Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio GUTERRES, Rusya'nın 17 Temmuz'da sona erecek olan tahıl girişiminden çekilme ihtimalinden endişe ettiğini belirtti. Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin arabuluculuğunda İstanbul'da Rusya ve Ukrayna arasında Haziran 2022'de imzalanan ve Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden dünyaya sevkiyatını amaçlayan tahıl anlaşması 17 Temmuz'da sona eriyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio GUTERRES yaptığı açıklamada Rusya'nın tahıl girişiminden çekilme ihtimalinden endişe ettiğini belirterek, endişeliyim ve Karadeniz girişiminin süreceğinden emin olmak için çok çalışıyoruz ve aynı zamanda Rusya'nın ihracatını kolaylaştırmak için çalışmalarımıza devam ediyor ifadelerine yer verdi.
And fear. Much lies in the balance, the progress, the hope.
Rusya tahıl anlaşması kapsamında kendi tahıl ve gübre sevkiyatı önündeki engellerin kaldırılmasını istiyor. Rusya'nın talepleri arasında ayrıca Ukrayna'nın Pivdenne Limanı'nda bir boru hattı aracılığıyla amonyak ihracatının yeniden başlaması ve Rus Tarım Bankası'nın SWIFT uluslararası ödeme yöntemine yeniden bağlanması konuları bulunuyor.